Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlere beraber arkadaşlar anlatacağım bir konu var. Arkadaşlar benim öbür hesabım vardı tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar. Team Katilli bir hesabım vardı. Arkadaşlar artık o hesapla oynamıyorum. Çünkü arkadaşlar o hesapla artık aram ayrıldı yani. O hesaptan ayrıldım arkadaşlar. Artık kendime bir hesap düzdüm arkadaşlar. Bu hesaptan devam edeceğim. Arkadaşlar çok güzel bir hesabım var. Zaten ya arkadaşlar yarın elmas yükleyeceğim. Elmas videosu gelir arkadaşlar. Elmas harcama videosu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımda hiç yok da böyle kostümlerimiz var. Zaten arkadaşlar bu kostüm artık bu hesap benim kendi hesabım. Geçen sezon, geçen sene açmıştım arkadaşlar. Kullanmadım öyle kalmıştı. Ben de bunu bir şeye çevireyim. Bir şeyler yaptım arkadaşlar. Koleksiyonda arkadaşlar iki tane çanta desenimiz var. Böyle kobra mı çantası ne diyorlar buna? Örümcek çantası var. Bunlar var. Çok güzel arkadaşlar paraşütlerim var böyle. Paraşütün desenim var. Bir tane kaykayım var. İfade olarak hiçbir ifadem yok arkadaşlar. Ya ifade gelse de almam yani arkadaşlar. Şu kanatı belki alırsam alırım. Neyse. Arkadaşlar böyle güzel güzel şeylerimiz var. Tabii ki ben de Alok kullanıyorum. Böyle yani arkadaşlar. Çok güzel bir sancaklarımız var. Hesabımda iki tane isim kartı var. Değiştiririm, değiştirmem bilmiyorum. Turnuvalar gelirsem isim değiştiririm falan. Hesabımda bir tane şablonum var arkadaşlar. Öyle böyle. Yani arkadaşlar hesap bot bir hesap yani arkadaşlar. Bomboş bir hesap. Arada arkadaşlar böyle kullanıyorum. Böyle kullanıyorum. Bir şeyler yapıyorum yani arkadaşlar. İyi yani arkadaşlar. Artık yolumuz ayrıldı. Silah desenini arkadaşlar silah desenlerini göstereyim. Bir bu var. Onun sonra bir bu var süreli. Bu var yani. Bir bu da varmış. Bunu da kullanak. Ben bunu niye görmedim? Neyse. Bu varmış. Sivil de arkadaşlar bir tek de bu hesapta A C seksenimiz var. Arkadaşlar kendi bazen arkadaşlar kendi hesabınız olunca çok iyi oluyor. Çünkü arkadaşlar başkalarının hesabını al et, o işlere hiç karışmayacaksınız. Neyse şuradan çıkaralım. Bir dört takmayı sevmiyorum. Neyse yani size anlatacağım istedi, anlat, anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Yani kendi hesabınız olsun, temiz olsun. Yani arkadaşlar konu bundan ibaret. Neyse böyle güzel silah desenlerimiz var arkadaşlar hiç yoktan. A M desenlerim var. Bir günlük, yirmi beş günlük falan filan. Tabancalarda hiçbir şey yok. Uzi var mıydı? Yok. U S B var mıydı? Yok. Yakında bir tane beyzbol sopamız var. Arkadaşlar bu hesap çok güzel hesap olacak arkadaşlar. Bir tek de bu gardiyan duvarım var arkadaşlar, bir tane aldım geçen. Elmas yatırıp aldım yani. Melek kanatlı diye aldım dedim öyle. Hiç buz, beyaz buzdan iyidir arkadaşlar, renkli buz. Öyle yani. Bir tek de bomba desenimiz var arkadaşlar. Bunlar var. Bu var. Yani arkadaşlar bot hesaptan iyidir. Çok güzel bir hesabım var yani. Yani çoğu insana taş, çoğu hesaba taş çıkaracak bir hesabım var. Ya arkadaşlar temiz olsun az olsun dedik. Öyle bir hesabımız var işte. Hemen şunu da silah şey yapalım.
Böyle yani arkadaşlar. Ben size anlatacağım istediğim şey tek buydu. Yani arkadaşlar kendi hesabıma geçtim artık arkadaşlar. Kimsenin hesabıyla işim olmaz. Öyle yani arkadaşlar. O hesapta da kıyafet vardı diye arkadaşlar şey yapmayın. Burada zaten ben bu hesapta oyunculuğumu göstereceğim size her daim olarak. Yani öyle arkadaşlar, anlatabileceğim bu. Zaten arkadaşlar ben bu hesaba para yatıracağım. Zaten çoğu bir şeyler alırız yani arkadaşlar. Bak burada meleğe para yatırırım. Şurada şunu alırım. Bu, bu gardiyan duvar da güzel arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar. Size anlatacağım tek buydu. Hemen şu silah desenini alalım. Hatta açalım. Çıktı mı çıkmadı. M dört tabiri kullanırım. Çok güzel. Oğlum neyse öyle arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz.